Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
on beş adet tetikçi fare adam öldürün diyor. Hoş geldin. Acil bir görevim var, görevimiz var. Tetikçi rumuzlu suikast için yetiştirilmiş özel fare adam birlikleri Eminönü'nün çeşitli bölgelerine sızma teşebbüsünde bulundular. Bu birliklerin teşkilatın önemli birimlerine saldırılar düzenlemeyi planladıklarını öğrendik. Gizit teşkilatın Eminönü için çok önemli olduğunu biliyorlar. Eğer amaçlarına ulaşırlarsa bu büyük bir paniğe ve kaosa açabilir, yol açabilir. Şimdi görevin gizli tetikçilerini bulup ortadan kaldırmak. Dikkatli ol diyor. Aha, T R sarhoş var. Bu sarhoşu grubu alalım. Böyle yeteneklerimiz sıfırlanmıştır. Yeteneklerimizi bir verelim önce. Ve burada çatışmaya başladık. Bir de mesela böyle çok fazla düz, düz vuruş yediğimizde ciddi miktarda örs gidiyor. O yüzden şunu da alalım, yedekli olsun. Ruh kalkanını açmak önemli. Şey açısından ıska geçmemek için. Bir arkadaş yardımcı oluyor sağ olsun. Bir yayıncı. Şu tetikçi görevinde yardım edecek bize. Şimdi bu görevi bitirdik. Ee, teslim edelim. Oradan da kuklacının seçilmiş görevini alırız. Şimdi geldik. Teslim ediyoruz görevi. Komutanla konuşayım. Konuştum ve bitirdim. Evet, sen ve senin gibi yetenekli birkaç teşkilat casusu sayesinde bu planların da fiyaskoyla sonuçlandırdık. Yakında önemli haberler alacağız. Uğra bana. Ve son olarak da kuklacının seçilmişi görevini veriyor. Şimdi bu görevi halledeceğiz. Bunda da Gizit operasyon planlarını alt üst etmek için bize bir şans doğdu. Ee, hemen hareket, hareket etmeliyiz. Gizit klanının arkasındaki beyin takımından şu anda karşı karşıya olduğumuz e, Gizit operasyonunu yöneten kuklacının seçilmişi lakaplı bir fare adam Eminönü'ne geldi. Kendisi kuru yük gemisinin yakınında iyi korunan bir bölgede bulunuyor. Ee, yanına güvendiğin arkadaşlarını al, oraya git ve bitir işini. Ortalık fare adam kaynayacaktır. Hepsi sizi öldürmeye çalışacak. Çok dikkatli ol diyor. Şimdi oraya doğru gidelim.
Tamam, şimdi ilerliyoruz bu sefer. Direkt kuklacının seçilmiş tarafına doğru ilerleyeceğiz. Şöyle kudretimizi bitirelim de zaten kese kese geçeriz. Hem bunlardan zaten semender derisi düşüyor. Kudret tam sıfır şu anda. Yani örs bitmiş. O dediğim muhabbetten dolayı çok fazla düz vurduğumuzdan. Şöyle şunu kestiğimizde level atlarız diye düşünüyorum. Evet, atladık. Ama ben yine de şuradaki örse gideceğim. Yani örs olmadan zaten kesmemiz mümkün olmaz şeyi onu. Bir bozma bir kaldırma verelim. Burada öleceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Şuradan kese kese ilerleyelim ya, yapacak bir şey yok. Hı hı. Büyü, büyü hasarı buz. Bu bizim değil de başka birisinin kesin işine yarar. O yüzden bunu şey yapmayalım. Anka'nın yanına falan büyücü kasan birine veririz. Biraz daha bekleyelim. Kudretimiz de olsun iyice. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane elemanın da görevi var. Onunla kesiyoruz. Diyoruz daha doğrusu. Çevredekilere de ben vuruyorum. Ah, görevi bitirdik. Kuklacının seçilmişini öldürdünüz. Şu sarhoşla kestik. Gidelim teslim edelim. Kuklacının seçilmişini öldürdük. Komutanla konuşuyoruz. Büyük bir başarı. Teşkilatın bir armağanı olan bu hediyeyi sana törenle vermek isterdim ama maalesef gizlice vermek zorundayım. Tebrik ederim diyor. Bize bir tuhaf bir kolye, bir tane de aslında nispeten güzel diyebileceğim bir çekiç verdi. Aslında inat kıranı alana kadar bence gayet iyi bir çekiç. Çünkü zaten level olarak bayağı şeyde kalmıştık. Bu çekiç çok iyi aslında bizim de oynadığımız ruh kalkanı şeyine göre. Hem büyü zehir hem de düz hasar asit veriyor. Gayet iyi. Evet, Arzuhalci'nin fotoğrafçı kısmından devam edelim. Ee, ya görev varken konuştuğumuzda net çekebilmen için makineyi titretmeden sabitlemen lazım. Ortam çok karanlıksa flash'ı kullan. O da lamba gibi olan bir şey diyor. Ve görevde diyordu ki evet artık keşif için hazırsın. Bu sözcüklerin ne işe yarayacağını nereden bildiğimi merak ediyorsun değil mi? O kadar da sır olarak kalsın. Arzuhalci hafifçe gülümsüyor. Şimdi bu makineyi almanı istiyorum.
Daha önce fotoğraf makinesini kullandın mı hiç? Çok az kaldı bunlardan. Arzu Halci fotoğraf makinesinin kullanımını anlatıyor bize. Bu makine ile girdiğim bölgenin fotoğrafını çekmeni istiyorum. Ee, eğer bir tehdit altındaysan fotoğrafı çek ve geriye dön. Çok fazla ilerleme. Nasıl mı döneceksin? Muhtemelen bu taşın bu taşın çıktığı yerin civarında bir tane de dönüş taşı var. Bu benzer taşı, buna benzer taşı bulmalısın. Don-, döndüğünde filmleri banyo ederek sonuçlara bakarız. Aynı zamanda gördüğün şeylerle ilgili zihnini açık tutsan iyi olur. Elde edebileceğimiz her türlü malumata ihtiyacımız var. İyi şanslar demiş. Şimdi artık labirente girişimizi yapıyoruz ilk olarak. Labirent için bahsettiği ruh taşı zaten şurada mezarlığın içerisinde olan bir ruh taşı var. Bu ruh taşından giriyoruz. Buradaki ruh taşındaki sembollerle ilgili daha sonra konuşuruz illaki. Labirentin içine girdik. Labirent zaten bizi o kendi büyüleyici konseptiyle direkt karşılıyor. Yerde yine Roma dönemine ait olduğunu düşüneceğimiz kalıntılar, lahitler vesaire. Şimdi labirentte ilerlemeye başlıyoruz. İlk görevimiz zaten fotoğrafçı. Şurada ilerlerken o çölde de olan şeylerden var. Bunlardan bir iki kesebiliriz geçerken. Çok fazla tecrübe vereceklerini zannetmiyorum. Ama yine de fena vermediler yani, ne yalan söyleyeyim. Kudretimizi bitirdik. Muhtemelen zaten level atlarız bunları kesince. Atlamaya da biliriz. Atlarız atlarız. Level atlarız. Atladığımız level'ın X P'si ile de yani zehiri maksimum kullanmaya çalışıyorum. Fark etmişsinizdir siz de zaten. Bu atlatır gibi düşünüyorum ben. Evet, atlattı. Evet, bunları bir keselim. Sonra da şurada fotoğrafçıya gideriz. Tabi biraz şöyle yürüyelim. Ee, yani yetenek puanımı aktif vermem gereken şu anda bir yetenek yok diye düşünüyorum. Bozmaya verebiliriz şimdilik. Meteora girdiğimizde bozma ihtiyacımıza yarayacağını düşünüyorum. Yani böyle daha insana benzedi şifacımız. Evet, fotoğrafçı zaten buraya gelmemizi istiyordu görevde. Geldik buraya, görevi bitirdiğimizi söylüyoruz. Kısa bir uğraş sonucunda fotoğrafları çektiğimizi başardığımız, çektiğinizi baş, başardığınızı düşünüyorsunuz. Arzu Halci ile tekrar konuşun diyor. Buradan çıkıyoruz. Şimdi tekrar Arzu Halci'ye döneceğiz.
Bu videoluk da burada duralım. Bir sonraki videoda aynı şekilde hikayeyle devam ederiz.